Arkadaşlar, bugün 5 dakika periyotta çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir stratejiden bahsedeceğim. Bu strateji bir tane indikatör içerecek, bir tane de pattern içerecek, price action yapısı içerecek. Şimdi öncelikle hemen gelelim, indikatörümüzü ekleyelim, sonra bu price action yapısını da kontrol edeceğiz. Göstergelere girdik, RSI yazdık. Hepimizin bildiği bir indikatör, göreceli güç endeksi diye çıkıyor. Buna bastığınız zaman zaten direkt olarak karşınıza bu ekran gelecek. Hiçbir oynama yapmıyoruz RSI ile. Şimdi diğer kullanacağımız şey ne? Diğer kullanacağımız şey de imbalance noktaları. Peki imbalance noktaları nedir? Şimdi arkadaşlar, imbalance'ın çeşitleri var. Normalde liquidity void dediğimiz bir imbalance, volume imbalance dediğimiz işte buy side imbalance, sell side inefficiency vesaire vesaire. Bunlar price action konseptleri, ICT konseptleri falan. Biz bunlara girmeyeceğiz. Burada kullanacağımız tek imbalance, 3 tane aynı renkli mum bulup aralarında boşluk var mı diye bakacağız. Normalde farklı renkli mumlarda da imbalance aranır biliyorum. Price action'cı arkadaşlar gelip bunu yazabilir ama biz bu stratejide sadece aynı renkleri kullanacağız. Şimdi burada bir düşüş bacağı aradığımız zaman, yani düşüşe aşağı yönlü bir işlem aradığımız zaman 3 tane aynı renkli kırmızı mum buluyorum. Bu mumların aşağı yönlü olduğu için birincisi, yani ilki en yukarıdaki ve üçüncüsü en aşağıdaki olmak suretiyle birincinin en dibi ile üçüncünün en tepesi işaretlendiğinde orta mumu görmezden gelerek bu işaretlediğim alan 1 ve 3. mumun gövdesi veya iğnesi ile dolmuş mu dolmamış mı bunu kontrol edeceğim. Eğer dolmamışsa, ki bu örnekteki gibi bakın buradaki boşluk 1 ve 3. mumun herhangi bir şeyle dolu olmadığı için buraya imbalance noktası diyoruz. Yukarı yönlü işlem arayacağım zaman tabii ki 3 tane yeşil mum bulacağım. Burada da birinci mum en aşağıdaki mum, üçüncü mum en tepedeki mum olmak suretiyle birincinin en tepesi ve üçüncünün en dip noktası arası 1 ve 3. mumun iğne veya gövdesiyle dolmadıysa biz bu noktaya da imbalance noktası diyoruz. Şimdi biz neden imbalance noktalarını kontrol ediyoruz? Çünkü imbalance noktalarını bulduğunuz ve gözlemlediğiniz zaman fiyat daha sonrasında bu noktaları doldurmak ister. Fakat bu doldurma hareketinden sonra fiyat diyelim ki aşağı yönlü hareket ediyor. Buraya tekrar döndü ve aşağı doğru tekrar gidecek mi bunu bilemeyiz. Keza yukarı doğru gidiyor, gidiyor. Burada bir boşluk bıraktı, imbalance dengesizlik bıraktı. Ve daha sonrasında buraya değil doldurdu burayı. Tekrar yukarı çıkacak mı? Her zaman tabii ki de kesin bir şekilde bilemeyiz. Çünkü bazen bunu kırar ve burayı inversion FVG gibi farklı farklı yapılara çevirebilir. Yani kırıp aşağı gidebilir doldururken. Biz bunu o yüzden RSI ile destekleyeceğiz. Peki nasıl kullanacağız bu stratejiyi? Şimdi geldik örneğimize bakın. Hemen bir imbalance noktası keşfedeceğim ve bu imbalance da olabildiğince stratejime uygun noktada keşfedeceğim. Şimdi anlatacağım stratejide. Hemen burada 4 tane sert mum gözlemledim. Bir düşüş yapısı var zaten. Ve bu 4 sert mumun hemen 1 ve 3.'ünün dip ve tepesini dikdörtgenle işaretledim. Dikdörtgeni nereden seçiyorum? Sol sütunda fırçalar, oklar, şekiller kısmında şekillerin altındaki ilk yapı. Dikdörtgene bastığınız zaman normalde sizin çizdiğiniz yere kadar bir dikdörtgen atacak. Ayarlara girip sağ uzata tıklıyorsunuz stil kısmından ve orta çizgisinde çiziyorsunuz arkadaşlar. Bizim için önemli. Bunu yaptığınız zaman artık her dikdörtgen çizdiğinizde hem orta çizgisi belli olacak hem de sağa uzatacak bunu.
Şimdi geldim burada çizdim. Yaklaşıyorum daha iyi görmeniz için 1 ve 3. mumun dip ve tepesiyle dolmamış bir boşluk. Yani burada 1, 2, 3 gövdeyi saydığımda hemen bir imbalans keşfettim. Şimdi bunu keşfettim. Tabii ki fiyat düşmeye devam ediyor. Şimdi ben bu ortadaki mumu 1 kabul edip 2, 3 diye saysam burada da bir imbalans oluşturmuş. Yani iki tane benim dengesizlik noktam var. Şimdi bu yukarıdakini bir silelim önce. Onu kullanacağız. Diyelim ki bu aşağıdakini çizdim. Fiyat devam ediyor. Fiyatların tekrar bu imbalans noktasının ortasına değmesine ihtiyacım var. Ortasına değip kapanış yapabilir. Buraya değdiği ve kapanış yaptığı anda RSI kontrolü yapıyorum. Nasıl? Şimdi burada değdiği anda bu tepeye tekabül eden RSI tepesini işaretledim ve RSI'nin bir öncesindeki bariz tepesini de işaretledim ve doğrumu çizdim. Hemen aynı tepeleri fiyatta da çiziyorum. Bakın nereye denk geliyor? Buraya. İki çizdiğim doğru birbirine ters yönlü mü? Evet. Bu zaten RSI negatif uyumsuzluğu. Çünkü tepelerde bulduğumuz bir uyumsuzluk. Şimdi bunu keşfettikten sonra fiyatın bu orta noktadan tekrar aşağı yönlü işlem vermesini istiyorum. Burada benim kontrolüm ne oldu? Birincisi imbalansa geldi. Oradan aşağı sekecek. İkincisi RSI uyumsuzluğu var. Zaten o da aşağı yönlü bir emare veriyor bize. Biz ikisini birleştirdik ve benim dikdörtgenin orta noktasından aşağı yönlü ben short işlemimi aldım. 5 dakika periyottayım. Muhtemelen kaldıraçlı işlemdeyim. Ona göre hesap edin. Ve en nihayetinde cetvelle kontrol ettiğimizde %2,5, %2,6'lara kadar bir kar bırakmış. 5 dakika periyotta yüksek bir kar. Şu an spot kontrolü yapmış oluyoruz. Siz kaldıraçlı, ne kadar kaldıraçlı oynayacaksanız bunu çarpın. 10x'de oynuyorsanız %25'lere kadar kar etmiş oldunuz. Şimdi burada stopunuzu şuraya koyun, işte risk reward'unuzu buna göre ayarlayın demeyeceğim. O başka bir başlık. Çünkü video çok uzayacak öyle. İsterseniz ATR kullanırsınız. ATR videomuz da var veya YouTube'da bulabilirsiniz istediğiniz yerde. İsterseniz burada imbalans noktasındaki orta gövdenin biraz üstüne stop koyabilirsiniz. O tamamen size bağlı. Ben en nihayetinde stratejinin çalışıp çalışmadığını size göstermek istiyorum. Şimdi buradan karımızı aldık. Sildim bunu. Hemen yukarıdan da çizimimi yaptım. Çünkü orada da az önce bulmuştuk ve kullanmadık henüz. Fiyat düştü, çıkıyor. Çıktıktan sonra bakın geldi yine yarısına. Hemen RSI kontrolü yapıyorum. Sadece imbalansla işleme girmeyeceğim. Buraya değdiği anda baktım RSI'ye tam karşılık gelen nokta neresi? Burası. Bir önceki bariz tepesine çizimimi yaptım. Burada da bakıyorum. Karşılık gelen fiyat tepelerini işaretlediğimde aynı yöne bakan doğrular olduğu için burada bir uyumsuzluk var diyemem. O yüzden bu bölgede işlem almayacağım. Her ne kadar daha sonrasında bana bu karı vermiş olsa da. Şimdi bir de yükselen örneğe de bakalım devamında. Bakın burada fiyatlar normalde düşük düşük yapmış ve artık yükselen dipler yapmaya başlamış. Yani yükseliş başlamış. 3 tane aynı renk yeşil mum bulacağım ve bunlar mümkün mertebe tabii ki imbalans noktası içerecek. Burada mesela 3 tane var ama 1 ve 3'ün dip ve tepesiyle doldurulmuş ya da çok milimetrik bir boşluk kalmış. Bu boşlukları bulmak için böyle 5-6 kere bu ekranı genişletmeyin. Çift tıklayın, default'ta arayın. Yani bariz bir şekilde bulun bu imbalans noktalarını. Şimdi geldiğim zaman yukarı çıkmaya devam ediyorum. Bakın burada Bir imbalance noktası gözüme çarptı. 1 ve 3'ün hemen görün diye biraz genişleteceğim. Tepe ve dip noktasıyla işaretledim. En nihayetinde fiyatlar yükselmeye devam ediyor ve aşağı geldi. Benim bu imbalance noktamın tam orta çizgisine değdiğinde hemen RSI'yi açtım. Şimdi diplerde olduğumuz için, yani burada bir dip yaptığı için RSI diplerini kontrol edeceğim. Karşılık gelen diple bir önceki dibi işaretledim. Soldan sağa aşağı yönlü bir doğrum var. Şimdi aynı dipleri de fiyatta işaretliyorum. Soldan sağa yukarı yönlü, yani bu da diplerde bulunan bir RSI pozitif uyumsuzluğudur. Zaten yukarı yönlü bir gidişatın emaresini verir. Biz aynı zamanda bunu imbalance noktamızla da desteklediğimiz için burada kapanışta ya da orta çizgiye değdiği anda yukarı yönlü bir işlem bekliyorum. Ve en nihayetinde 5 dakika periyottayız, yine 1.5'lara kadar kar almış olduk. Arkadaşlar bu stratejiyi bu şekilde kullanıyorsunuz. Birçok örnek bulabilirsiniz. Ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Tam olarak bu şekilde çalışıyor. Çünkü farklı hiçbir şey kullanmıyoruz. Imbalance buluyorsunuz. Fiyat tekrar o imbalance noktasına geldiğinde RSI uyumsuzluğu var mı diye bakıp işleme girişinizi yapıyorsunuz. Benim normalde 5 dakika periyotta uyguladığım ICT konsepti var ama bazen çok daha kolaya kaçıp bunu kullanarak 5x'te falan rahatlıkla kar alabiliyorum ve çok hızlı geliyor. 5 dakikada olduğumuz için 1 saat içinde karım geliyor. Hatta geçen öğrencilerime paylaştım Telegram'da. Hemen 1 saat içinde bir işlem yaptım. Yani 5 dakikada yaklaşık kaç 12 mumda bir işlem geldi. Paylaştım. Dedim ki 1 saatte aldığımız kar budur gibi gibi. Siz de bu stratejiyi kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Hepsini cevaplayacağım. Çünkü güzel çalışan bir strateji ve gerçekten 5 dakikada güzel karlar elde edebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.